Japon süper sport motosikletlerin piyasayı domine ettiği yılları hatırlarsınız. Uzun yıllar boyunca hem performanslarıyla hem de fiyatlarıyla kendi aralarında rekabet ettiler. Arada çıkıp İtalyan markalar bir şeyler yapıyordu ama hiçbir şekilde Japonların satış rakamlarına ulaşamıyorlardı. Almanların biri dışında zaten büyük bir motosiklet üreticisi yoktu. DKW'ler, Kreidler gibi markalar hep eskilerde kalmıştı. Biri dışında demiştik. Kimdi o motosiklet markası? BMW. İşte BMW 2009'da daha önce yapmadığı bir şey yaptı ve bu makinenin ilk versiyonunu Süper Sport kategorisine bomba gibi attı. Ben Onur Çakı ve Nekipedia gazlıyor. S1000RR son nesliyle karşımızda. Artık iyice olgunlaşmış ve kategoride en iyisiyim ben demek için burada. Fakat tabii ki olgunlaşmış diyoruz ama bu noktaya gelmesi öyle kolay olmadı. Nekipedia'nın farkı da işte burada ortaya çıkıyor. Kimsenin anlatmadığı hikayeleri anlatıyoruz. Bugün de aynısını yapacağız ve S1000RR modelinin 90'ların başından bugüne gelişini aktaracağız. BMW 90'lı yılların hemen başında yarışçı mirasını yeniden ayağa kaldırmak için çalışmalara devam ediyordu. Dünya Superbike Şampiyonası'na katılmak ana amaçtı. Bunun için bir prototip bile yaptılar. BMW R1. Yanlış duymadınız. R1. Yamaha'nın 1998'de çıkardığı ve hala üretilen o şahane motosikletin adaşı. Yamaha BMW'den mi apardı onu bilemiyoruz tabi. BMW R1 adını verdiği bu prototiplerden 4 adet üretti. 996 cc'lik çift silindirli, su soğutmalı boxer motor ve Desmo valflerle geliyordu. Evet, Ducati stili Desmodromik valfler kullanılmıştı. Performansı da fena değildi. 140 beygire kadar güç üretebiliyordu. BMW bu modelde fazla geleneksel davranıp şaftla aktarma ve telelever ön süspansiyonları kullanmakta ısrar etti. Çok geçmeden de projenin başarısızlığı anlaşıldı ve iptal edildi. BMW'nin Sport Tourer veya Sport diyebileceğimiz motosikletleri oldu elbette. K1, K100 RS, K1100 RS, R1100S ve benzerleri örnek verilebilirler. Ama MotoGP veya World Superbike'da olabilmek önemliydi.
2002 yılında MotoGP iki zamanlıları bırakıp büyük hacimli yani 900 cc 4 zamanlılara geçince BMW de MotoGP için çalışmalara başladı. BMW geçen Aprilia videosunda anlattığımız gibi besleneceği kaynak olarak Formula 1'i tercih etti. Formula 1 BMW takımının 3000 cc'lik V10 motorundan ilhamla 990 cc'lik 3 silindirli bir prototip yaptılar. Prototip hantal kalmıştı. BMW bu projeden de vazgeçip gözünü tekrar World Superbike'a çevirdi ve sil baştan yaparak tertemiz bir sayfa açtı. Denemeler, prototipler, rakip motorları inceleyerek yapılan geliştirmelerle ilk S1000RR 2008 yılında Münih'te tanıtıldı. Yarış versiyonu olarak çıkan modelde o asimetrik farlar bile yoktu. Brembo frenler, Öhlins amortisörler, Akrapovic egzozla Japonların kullandığı reçeteye benziyordu. Ama daha çok 600 cc'lik gibi duruyordu. 600 cc boyutlarında 1000 cc'lik bir canavar. BMW'nin World Superbike'a katılabilmesi için 1000 adet S1000RR üretmesi gerekiyordu. Ürettiler de ve o bildiğimiz çarpışık farlara sahip S1000RR yani Çirkin Kral ortaya çıktı. Sıralı 4 silindirli bu makine 183 kilo kuru ağırlığa 193 beygir koşturuyordu. Viraj ABS'si ve dinamik çekiş kontrolü olan ilk süper sport olma şerefine nail oldu. 4 sürüş moduna sahip S1000RR'a opsiyonla tek yönlü bir quick shifter bile ekleyebiliyordunuz ki bu seri üretim bir motosiklette ilk defa kullanılıyordu. Çirkin Kral o asimetrik farlarıyla çok satmayı başardı. Hem de rakiplerinden biraz daha yüksek satış fiyatına rağmen. S1000RR'ın en donanımlı süper spor olması BMW'nin güvenilirlik imajıyla birleşince mutlu son kaçınılmazdı. Tabii satıştaki başarı World Superbike'da ortalıklarda yoktu. BMW Superbike Dünya Şampiyonası'nda acemi sayılırdı. O dönemde BMW bir video yayınladı ve YouTube'da viral olarak kısa sürede milyonlarca insana ulaşan Dünyanın En Eski Numarası adlı bu video bir yemek masası ve masa üstündekileri dökmeden örtüyü çeken bir S1000RR BMW rol alıyordu. Hatta Efsane Avcıları programı gerçekten böyle bir şey yapılabilir mi diye aynı senaryoyu uyguladı ama tam olarak başarılı olamadı. Reklam işte. BMW amacına ulaştı ve milyonlarca kişi S1000RR'ı tanıdı. 2012 yılında S1000RR gelişerek güncellenmeye devam etti. Daha iyi bir sürüş için tork eğrisi üstünde çalıştılar ve optimize ettiler. Buna bağlı olarak sürüş modlarında da iyileştirmelere gittiler.
Süspansiyon sisteminde, gidon amortisörlerinde değişiklikler yaptılar. Motosikletin gücünde bir farklılık yoktu. Yine 193 beygiri kamçılıyordu. Gösterge paneline yeni özellikler eklendi. Daha ince görünen kuyruk, yeni renkler, revize edilmiş RR logosuyla görünümünde de değişiklikler yapılmıştı. Aynı yıl Superbike'da ilk birincilik geldi. Marco Melandri Donington Park'ta S1000RR'la damalı bayrağa ilk ulaşan oldu. Takım arkadaşı Leon Haslam ise yarışı ikinci sırada bitirerek sevinci katlayan kişi oldu. 2013 yılında standart S1000RR çok fazla değişiklik görmedi. Ama BMW pist odaklı HP4 versiyonunu duyurdu. HP4 standarttan farklı olarak 212 beygir güç üreten yarış kitiyle satın alınabiliyordu. Süspansiyonu her 11 milisaniyede bir ölçen ve değiştiren, sensörlerle gaz kelebeğini kontrol edip müdahale eden, seri üretim bir motosiklette ilk defa kullanılan dinamik sönümleme kontrolü yani DDC sistemiyle geliyordu. Launch control, pit modu, modele özgü kadran, kombine fren sistemi gibi özelliklerle donatılmıştı. Ayrıca kesenin ağzını açarsanız karbon parçalarla donatabileceğiniz bir premium pakette sunulmuştu. Ertesi yıl S1000RR standart olarak viraj ABS'si ile geldi. BMW gidonda ve granajda birkaç ufak değişiklik yapmakla yetindi. Aynı yıl BMW Isle of Man TT'de 1939'da kazandıkları yarıştan 75 sene sonra ilk defa kazandı. S1000RR'ın üstünde Michael Dunlop vardı. Dunlop hem Superbike hem Superstock hem de Senior kategorisinde birinci gelerek BMW ile hat-trick yaptı. 2015 yılında S1000RR büyük güncellemeler aldı. Artık 4 kilo daha hafifti. Ayrıca 198 beygir olmuştu. Quick Shifter artık iki yönlü olarak geliyordu. HP4'te kullanılan teknolojiler standart modele eklenmişti. DDC, Pro sürüş modu, launch control, hız sabitleyici gibi özellikler içeren bir yarış paketiyle alabiliyordunuz. Tamamen kişiselleştirilebilen özel bir mod da eklenenler arasındaydı. Asimetrik farların yeri de değişmişti. Uzunlar solda, kısalar sağdaydı. Artık çirkin kral gözünü diğer taraftan kırpıyordu. Kaportada daha iyi aerodinamik performans için modifiye edilmişti. Isle of Man TT'de 2014 yılında aldıkları başarının daha iyisini 2016 yılında gerçekleştirdiler. Superstock kategorisinde Ian Hutchison tek başına birinci olurken Senior ve Superbike kategorilerinde Michael Dunlop ile ilk iki sırayı alarak çifte zafer kazandılar. Hatta Dunlop saatte 215.591 kilometre ortalama hızla rekor bile kırdı. Ertesi sene BMW alın sadece piste sürün diyerek 750 adet limitli üretim HP4 versiyonunu duyurdu. 215 beygir gücündeki bu hayvani makine karbon fiber malzemeler sayesinde 8 kilo kadar zayıflamıştı. Pist kullanımına özel olduğu için farlar ve aynalardan yoksundu.
Şimdi geldik bugünkü konumuz olan son nesil S1000 RR'a. Burada hop duralım. Kanala abone olmayı, çanları açmayı ve de beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanala katılarak destek verebilir veya nekipedia.tv adresinden birbirinden şık tişörtler alarak hem şıklığınıza şıklık katabilirsiniz hem de Nekipedia'nın daha iyi içerikler üretebilmesi için katkıda bulunabilirsiniz. Devam ediyorum. O çarpışık farlardan bugün geldik simetrik farlara. Çoğu kişi o eski farların daha karakteristik olduğunu düşünüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Hemen yorumlara alalım. Gövdede yapılan değişiklikler tabii ki sadece farlardan ibaret değil. Daha ince yakıt deposu ve daha ince seleyle geliyor. Yani önden baktığınızda motosiklet daha kompakt gözüküyor. BMW'nin söylediğine göre artık motosiklet daha aerodinamik. Ağırlık ise daha da azaltılmış. Full depo benzinle ağırlık 197 kilo. BMW mühendisleri neredeyse her parçada 5 gram, 10 gram, 100 gram tasarruf edip motosikleti iyice hafifletmişler. Motor ise tamamen yeni ve daha güçlü. 13.500 devirde 207 beygir güç, 11.000 devirde ise 113 Nm tork elde ediyor. Bu motor üstünde çok çalışmışlar. BMW bu motorda Shift Cam teknolojisini kullanıyor. Özetle bu sistem ECU tarafından kontrol edilen bir mekanizma sayesinde çok kısa sürede iki kam mili arasında geçiş yapan bir sistem. BMW böylelikle daha düz bir tork eğrisi elde ettiğini söylüyor. Bu alet 5500 ila 14500 devir aralığında en az 100 Nm tork vaat ediyor. Şasi de yenilendi. BMW bu yeni şasi tasarımının 1.28 kilo daha hafif olduğunu ve çevik, dengeli bir sürüş deneyimi için özel olarak yapıldığını söylüyor. Arka süspansiyon eskisine göre 300 gram daha hafif, egzoz da değişmiş, 1.3 kilo kadar daha hafif. Tabii sensör tarafında 6 eksenli bir IMU eksik edilmemiş. Standart modelde Race ABS, 4 sürüş modu, artçı selesi ve ayak dayaması, dinamik çekiş kontrolü, Quick Shifter, yokuş kalkış desteği, arka teker havalanması kontrolü, LED farlar ve stoplar. Sport pakette bunlara ek olarak kalkış kontrolü, kayma önleyici, tekere gelmeyesin kontrolü, pit yardımcısı, dinamik fren kontrolü, dinamik sönümleme kontrolü, elcik ısıtması, hız sabitleme, lastik basınç kontrolü, Özel tasarım, kırmızı şeritli jantlar ve özelleştirilebilir 3 Pro sürüş modu. Tüm bunların yanına ayrıca M paket alırsanız ki bu pakette karbon fiber jantlar, daha hafif bir akü, özel sele gibi donanımlar geliyor. Yeni 6.5 inç ekranı ve ekranın elcikten kontrolü acayip güzel olmuş. Gösterge sürüş modlarına göre özel görünümlerle geliyor. Mesela sport modunda devir sayacı analog hale geliyor. Altta ne kadar yattığınızı falan gösteriyor. Gerçekten hoş. Bu motorun hakkını verebilmek için tabii ki kendisini pistler yakışır. Ama biz bugün şehir içinde test ettik. Dolmuşların, otobüslerin, arabaların gittiği yollarda test ettik. Aslında bu motosikletin hakkı otobanlar, yarış pistleri. Böyle açacaksın, aka aka gideceksin bunu. Böyle aka aka. Dedik ya manyak gibi gidiyor diye. Açıyorsun gazı 100, 200, 300. Vallahi ne olduğunu anlamadan 20 saniye sürmeden makine 300'e geliyor. Şehir içinde gidiyorsun sakin sakin. Böyle 80-80 böyle hafif bir trafik var. 80 gazla gitmeye başlıyorsun. Bir müddet sonra seni karanlık taraf çağırıyor. Diyor ki gel, gel. Ve böyle elin yavaş yavaş gazı açmaya başlıyor. O trafik açılıp önün boşaldığı an işte mevzu o zaman başlıyor zaten. Açıyorsun gazı, veriyorsun coşkuyu. Sonra yine rahatlıyorsun. Böyle bir rahatlama geliyor. Sonra yine usul usul trafikte gitmeye başlıyorsun. Sonra yine böyle bir sesler duymaya başlıyorsun. Gel, gel, buraya gel. Ve sen yine trafiğin açılmasını bekliyorsun ve trafik açıldığı anda o gazı açıp karanlık tarafa geçiyorsun. Buradan da ruhu şad olsun, Barkın bizi seyrediyorsa kendisine selam çakıyorum. Biz karanlık tarafı seçtik. S1000RR bu kategorinin en teknolojik oyuncağı. Kimileri spor motosikletlerin daha az teknolojiye sahip olması gerektiğini düşünüyor. Böylelikle daha süper sport ruhuna uygun sürüş deneyimi verdiğini söylüyorlar. Uzun sürelerden beri motosiklet kullanıyorsunuzdur ve zamanı geldi bir süper sporta binmek istiyorum diyorsunuzdur. Ama motosikletlerin agresifliğinden, hızından, deliliğinden korkuyorsunuzdur. İşte teknoloji tam bu noktada devreye giriyor. Mesela bu motosikletin 4 tane sürüş modu var. Rain, Road, Dynamic ve Race. Rain ve Road modunda nispeten daha kedi olan bu motor Dynamic ve Race modunda bir aslana dönüşebiliyor. Motosikletin üstüne bindiğinizde kendinizi bir genç hissediyorsunuz. Kendinize güveniniz artıyor. Size her türlü güveni de veriyor. Ne kadar gazı açarsanız o kadar gidiyorsunuz. Yani size farklı bir tepki vermiyor. Lineer bir şekilde gazı açabiliyorsunuz. Aynı şekilde frende de aynı güveni hissedebiliyorsunuz.
Freni ne kadar basarsanız o freni ne kadar hakim olduğunuzu, makinenin nasıl yavaşladığını hissediyorsunuz. Yani gaz ve fren size böyle şakalar, sürprizler yapmıyor. Motosikletin oturuş pozisyonu gerçekten çok rahat. Hatta şöyle desem yalan olmaz. Şehir içinde bir scooter kadar rahat kullanabiliyorsunuz. Genelde süper sport makinaların üstünde bir süre sürüş yaptıktan sonra oranız buranız ağrır. Uzun saatler bu motosikleti şehir içinde, şehir dışında, otoyolda kullanmama rağmen hiç öyle rahatsızlıklarım olmadı. Quick shifter inanılmaz çalışıyor. Hatta şöyle taktik maktik yok, bam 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 geçiyor. Vitesin geçişini hissetmiyorsun dahi. Süper sportlar çok tarzım değil. Ama bu makina benim süper sportlara bakış açımı komple değiştirdi. Çok keyif aldım. Kendimi çok dinamik hissettim. Vallahi bu test motorunu da geri götürmek hiç istemiyorum. Tabii ki bu güzelliğin iki bedeli var. İlki alırken, ikincisi kullanırken. BMW fabrika verilerine göre bu motosiklet 100 kilometrede 6.4 tüketiyormuş. Eğer o kadar tüketen bir kullanıcısı varsa gelsin, yemin ederim yanaklarından öpeceğim. Bence bu motosikletin hakkını veriyorsanız en az 100 kilometrede 7-8 litre. Bahsetmeden geçemeyeceğim. M1000RR var. Yakında ülkemize de geliyor. BMW ilk defa bir motosiklette M ifadesini kullanıyor. BMW'nin performans otomobillerde görmeye alıştığımız ama motosiklette ilk defa gördüğümüz M paket bileşenlerinin de yer aldığı bu model 5 beygir kadar daha fazla güç, daha hafif gövde, yere basma kuvveti için özel karbon kanatçıklar ve benzeri donanımlarla BMW'nin yarış karakterini yollara taşıması için yapılmış. Sabırsızlıkla bekliyorum. S1000RR piyasaya çıktığı 12 seneden beri süper sport kategorisinin standartlarını belirliyor. Belki ilk çıktığı zaman rakiplerine göre bir tık daha pahalıydı ama şimdi neredeyse Türkiye'de aynı paraya satılıyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? S1000RR sizce nasıl bir makina? Sizin tercihiniz hangi süper sport olurdu? Hemen yorumlara alalım. Biz bu motosikleti çok beğendik ve Barkın gibi biz de gücün karanlık tarafını seçtik. Bu hikayenin de sonuna geldik. Bir sonraki hikayeye kadar sağlıklı kalın. Güç sizinle olsun. Güvenli sürün. Artık yaz geldi. Yollarda görüşürüz.